Savcı açmıyor.
Evdekilerle konuştun mu? Tülin'le, Naz'la?
Konuştum. Arama devam ediyormuş ama iyiler.
Tülin mahvolmuştur. Savaş
Ona ulaşamadım.
isabet olmuş. Tülin'le Naz'a söyle, Savaş benim burada olduğumu bilmeyecek.
Neden?
Şimdi o işin içine girerse savcıyla tepişirler. Arada ben gümürtüye giderim.
Naz sizi çok merak etmiş.
Söyle ona, benim kızım babasını hiçbir zaman saklanırken görmeyecek. Baban nerede kaldı, gelmiyor mu?
Havaalanından geri dönmüş.
Duydu demek olayı.
Ankara'da kalmaya karar vermiş.
Gelir mi tabii, bulaşır diye korkar.
Efendim?
Tülin'i ara, hemen gelsin buraya. Bir işimiz var onunla.
Bence bunları telefonda konuşmak doğru olmaz.
Başka şekilde söyle, sen halledersin. O savcıyı da takip et. O herif kurtaracak beni bu pislikten.
O adama güvenmek de doğru yapmıyorsunuz.
E, insan mecbur kalıyor işte. Sen kalmamış mıydın geçmişte mecbur? Ha?
Aşkım.
Yahu sensin benim aşkım.
Aşkım sana bir şey oldu diye çok korktum.
Korkma, korkma. Her şey yoluna girecek. Korkma sen, korkma, korkma. Savcı bizim tarafımızda. O çözecek bu işi ama öyle bedavaya değil.
Tamam, ne gerekiyorsa verelim.
Olmaz, hesapları kontrol ediyorlar.
Nasıl yapacağız?
Ben sendeki paramı tahsil edeyim.
Bendeki para?
Ya bu senin satılan tabloları kim alıyor biliyor musun?
Genellikle telefon satışları oluyor.
Hani bütün galeriler kan ağlarken ben su gibi tablo satıyorum diyordun. Hatırladın mı?
Sen...
Canım. Sadece ben mi? Amca? Hı? Babam politikaya girdiğinden beri biz amcanla alışverişimizi bunun üzerinden yapıyoruz. Yıllardır.
Peki babamın bundan haberi var mı?
E olsa müsaade eder mi?
Siz nasıl yaparsınız böyle bir şeyi? Nasıl benden saklarsınız bunu? Babamı da tehlikeye sokuyorsunuz. Hayır, şirket aile şirketi. Onu da bu işin içinde sanacaklar.
Eğer sen yardım edersen kimseye bir şey olmaz.
Derin.
Sen gel buraya gel. Dur. Amcası ikna eder onu. Sen rahat ol. Otur şöyle. Otur sen rahat ol.
Yurdal.
Ha.
Bu tablolar, para, kara para, benim biraz aklım karıştı.
Yavrum. Biz bu kızın ailesiyle para alışverişini direkt yapamayız. Maliye sorar. Devlet çöker.
Hı.
Ne yapıyoruz? Tablo alıyoruz. Hesaplarına parayı o şekilde aktarıyoruz. on liralık tabloya beş yüz bin çakıyoruz.
Yani böylece hem kara para aklıyorsunuz hem de Derin'in tablolarının değeri artıyor, öyle mi?
Ecnebi'nin dediği gibi win-win. Şimdi aynı yolla savcıya rüşvet vereceğiz. Misal. Şu karşıdaki tablo beş yüz bin eder. Sanatsever bir arkadaşımız var. Sen de tabloyu götürüp ona vereceksin.
Ne? Ben mi götüreceğim? Yurdal o kadar para, polis yakalarsa ne olacak?
Parayı savcı alacak. Sen tabloyu teslim edeceksin o kadar.
Kime götüreceğim? Hem neden bize yardım ediyorlar Yurdal?
Kendisinin çok büyük bir miktarda kumar borcu var. Kazandıklarını alacakları el koyuyor. O da tablo alarak parasını kaçırıyor.
Nasıl adamlar bunlar Yurdal?
Olmuyor ama şimdi yani. Ben seni abuk sabuk insanlarla tanıştıracak biri miyim ya? Ha? Gayet saygıdeğer bir insan. Haldun Kozancı.
Haldun Kozan. Karının eski doktoru.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.